Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel hareketlere bilet almaya gidiyoruz. Burada elimi yıkayacağım ama bir türlü çeşmeyi açamadım.
Çıkacağız böyle.
Burada çiğ köfte ve B K M. Güldür güldür mü çok güzel hareketler mi? Ha, lanet olsun. Neyse neyse iki Nisan'da görüşmek üzere. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel hareketlere gideceğiz. Arka planı niye gösterdim ya? Neyse, problem değil arkadaşlar. Şöyle bir thumbnail almak istiyorum. Evet, aldığıma göre devam edebiliriz. Evet, videoya çok samimiyetsiz girdiğimin farkındayım. Hemen zengine git, hemen hemen zengine git. Bu gayet samimi mi? Oruç olunca yemeklerden almam gereken enerjiyi alamadığım için direkt bedenim uykuya yoğunlaştırıyor. Neyse, daha iftara iki saat var. Biraz daha takılacağım. Sonra iftarda görüşürüz. Evet, şöyle kola, pide ve çorba. Suya verecek para kalmadı. İftarı direkt kolayla açacağız. Evet, şimdi çok güzel hareketlere gidebiliriz.
Bir şeylik var. E, tatlı niyetine de bizi izlersiniz inşallah.
Herhalde on seneyi falan devirmişiz. Daha dün gibi ya.
Evet. Hıyarlı Baba skecinde oynamıştın.
Evet.
Böyle daha küçücük.
Berbat, rezil bir oyunculuk.
Hayır, hayır. Böyle o kırmızı pabuçları.
Evet, bugün hurmayı anlatacağım. Peki hocam, oruç tutarsam yemek bozulur mu? Çekmek ne demek lan? Ha?
Kendisinden sorgu sual yok. Yatar ki yaş altına, geç üstünden yiyorsa. Ya ya ya, şa şa şa, içimdeki Che Guevara. Akıl tutuldu eski kafamda, peki inane yok bu ara isyanda. Gelmesen mi yardıma, koy farfara farfara. Buena noche Cinderella.
Ve Atakan. Murat'cığım biraz zoraki oldu ama biz böyle bir hazırlık yaptık. Söyleriz ya.
Yok, söyleriz tabii canım.
Benim vites kitapları var.
Dilalta. Ben şöyle bu şekilde durursam daha iyi olur herhalde ya. Sen gelmek ister misin? <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi çıktım. Gayet güzel geçti. Zaten siz de ya haftaya, haftaya muhtemelen izlersiniz videoyu. Yayınlanır. Bir dakika. Evet arkadaşlar, içeride mikrofonu aldım ve e, YouTube kanalımın olduğundan falan filan bahsettim. Ondan dolayı bu videonun altındaki yorumlara çok güzel hareketlerden geldiğini söyleyen arkadaşlar olabilir. Onlara da buradan selamlar. Tabi olmaya da bilir. Kesmiş falan da olabilirler. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların daha fazlası için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da bir dahaki sefere nereye gideyim orayı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ha bu arada bir daha abone olursanız çok güzel olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.